iki bin on beş yılında duygu durum bozukluğu olarak tanımlanan bipolar teşhisi kondu. Erzurum'da yaşayan otuz yaşındaki BAHTİNUR Gül hastalığını yenmek için sanata yöneldi. Yaptığı eserlerle bugüne kadar beş sergi açtı.
Oyuncaklar, atıklardan tasarımlar, kara kalem çalışmaları. Evindeki odası adeta mütevazı bir atölye. Erzurum'da yaşayan otuz yaşındaki BAHTİNUR Gül'e iki bin on beş yılında bipolar bozukluk teşhisi konuldu. Gül, duygu durum bozukluğu olarak da tanımlanan hastalığıyla mücadele etmek için sanata yöneldi.
Sanat hem ruhen hem bedensel e, bana çok iyi geldi. Çok iyileştirici bir gücü olduğunu fark ettim. Sanatı zaten çok seviyorum. Ben e, çok çabaladım bu yolda, çok sabrettim.
Bugüne kadar yaptığı eserlerden beş sergi açtı.
Benim teşhisimde olan hastaları topluma kazandırmak adıyla hem de e, yaptığım çalışmaları örnek al- alsınlar diye bu yol, yoldan e, devam ederek örnek olmak istedim.
Altıncı sergisini açmak için de çalışmalarına devam ediyor.
Gırsev Vakfı'na e, gönüllü oldum. E, oradaki minik çocuklarımıza oyuncaklar yapıp her sergimde bağış yapıyorum.